Öncelikle büyük geçmiş olsun Türkiye'mize. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Ülkemizin başı sağ olsun. Büyük geçmiş olsun gerçekten. Asrın felaketini yaşadı Türkiye. Tabii biz e, teşkilatımız olarak ilk andan itibaren burada görevlendirdik. Ben e, saat üç gibi, yani depremden yaklaşık bir saat, bir buçuk saat sonra buradaydım. Elbistan'daydım. E, burada e, hemen göreve başladık. Tabii o ilk gece e, kurtarma operasyonları, yani enkazlardan canlı kurtarma operasyonlarına başlandı. Ve büyük bir mücadele ederek Elbistan'da bin sekiz yüze yakın e, vatandaşımız enkaz altından canlı olarak kurtarıldı. Tabii ilk gece e, gerçekten büyük bir meşakkat. E, o gecede e, bir kar fırtınası oldu geceden sonra. E, yollar kapandı, kar yağışı, şiddetli soğuklar. Ama buna buna rağmen gerçekten hem devletimiz, hem AFAD'ımız, hem Kızılay'ımız, yani hem devletin hem milletin ilk günden itibaren el ele vererek bu yarayı sarmaya başladığını gördük. Yani e, biz gerçekten de çok üzülüyoruz. Büyük de bir haksızlık var. Yani şöyle bir haksızlık var. Maalesef sosyal medyada bunları görüyoruz. Ama şunu inanın bütün milletimiz bilsin ki devlet ve millet aynı anda, aynı anda depremden hemen hemen sonra bütün deprem felaketli olan yerlerdeydi. AFAD'ın olduğu her yerdeydi yani. Hem AFAD'ımız, hem Kızılay'ımız, hem devletimiz, hem milletimiz, hem askerimiz, hem jandarmamız, S T K'larımız.
Vekilim, çok zor durumda kaldığınız bir an oldu mu? Çaresiz kaldığınız bir an?
Ya şöyle, yani biz ilk gün burada dört tane kardeşimize ulaştık. Tabii onun bir buruk sevinci, bir böyle bir heyecanı, tabii onun yanında maalesef bazen de cansız bedenlere ulaşıyorsunuz. Onun üzüntüsü, tabii ilk gecenin yani böyle büyük bir felaketin içerisinde kendinizi bulmanız hem şaşkınlık, hem böyle üzüntü, hem çaba, hem mücadele çok soğuktu.
Soğuk, soğukla da aynı zamanda mücadele ediyordunuz.
Tabii gerçekten de Elbistan o günden sonra eksi yirmi yedi yirmi sekiz dereceleri gördü. Çok da soğuk bir şey oldu. Ama buna rağmen hamdolsun gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın koordinatörlüğünde, koordinesinde hem AFAD'ımız dediğim gibi Kızılay'ımız, devletimiz ve milletimiz beraberce bu yarayı sardılar. Şu da çok önemli. Aziz milletimiz, kahraman milletimiz, kadirşinas milletimiz ilk günden itibaren bir devlet aklıyla organize olarak gerçekten buralarda büyük yardımlarda bulundu. Hem kurtarmalarda, hem gıda yardımı, barınma yardımı, aklınıza ne geliyorsa, ne ihtiyaç varsa ilk günden itibaren akın akın Nevşehirlisi, Kayserlisi, İstanbullusu, yani aziz milletimizin her bir köşesinden buralardaki ihtiyacı karşılamak için yoğun bir çaba sarf edildi ve büyük de bir mücadele verildi. Yani
Peki kriz masasına hiç şu şekilde ihbarlar geldi mi? Ee, tamam, enkaz altında kalan insanlarımız vardı. Çok zor bir süreçti o. Ama onun haricinde de dışarıda soğukta kaldı veya işte e, herhangi bir zarar gör, gördü gibi vatandaşlarımızdan duyum aldınız mı bu konuda?
ya şöyle bu depremin, afetlerin şöyle bir süreci gelişiyor. İlk üç gün gerçekten bütün yoğunluğunuzu, bütün çabanızı, bütün gayretinizi enkazlara veriyorsunuz. Enkazlardan canlı çıkarmıyor. Oradaki vatandaşlarımızı, oradaki milletimizi, o onu orada canlı olarak kurtarmanın telaşına düşüyorsunuz. On üç günden sonra artık yavaş yavaş insanların barınması, gıdasıdır, ısınması gibi e, çabaya sarf ediyorsunuz. Ama gerçekten Elbistan ikinci depremin üssü biliyorsunuz. Yani o yedi nokta altı depremin, on üç yirmi üçteki depremin üssü.
Evet.
Burada gerçekten de büyük bir yıkım oldu. Ama tekrar söylüyorum, hem milletimizin aklı, feraseti hem de devletin o büyük kudreti gücü ilk andan itibaren. Yani hem Aksaray Valimiz buradaydı. Ben bir saat sonra sonra geldim. Dediğim gibi hem devletin temsilcisi, hem siyasi aktörler, hem de gönüllü kuruluşlar, hem AFAD'ı, hem Kızılay'ı. İnanın, inanın yani dediğim gibi saat ikiden itibaren, iki buçuktan itibaren buradaydı. Depremin olduğu yerdeydi. Ve bütün güç çabasıyla gelen ihbarları, çabaları, çırpınışların hepsine karşılık vermeye çalışıldı, çaba gösterildi ve emek sarf edildi. Yani tabii Elbistan özelinde de deprem üssü olması burada yıkımı tabii de büyüttü. Ama bugüne geldiğimiz itibariyle burada bir koordinasyon sağlandı. Allah'a hamdolsun bugün bakın bir tane e, ticaret merkezi kurularak insanların alışveriş yapmasını, burada hayatın normalleşmesini, sosyalleşmesini, bu deprem izlerinin, yaralarının nasıl sarılması gerekiyor?
Hı hı.
Tabii buradaki insanların, kalan insanların günlük hayatlarına bir an önce dönmesi gerekiyor. Yani bunu sağlamamız gerekiyor. Bunu nasıl sağlarsınız? Çocuklarımızın işte psikodestek vererek, e, ticaretin bir şekilde hayata döngüsü sağlaması gerekiyor. Onu sağlayarak. Bugün inşallah doksan yüz tane bir çarşı merkezi kuruldu. E, bugün yarın bunlar e, hayata geçtiği zaman hem Elbistanlı hemşerilerimiz hem de burada ticaret yapan kardeşlerimizin hayatı normalleştirme, hayatın normal akışına bırakma ya da döndürme ile ilgili bir çaba ve gayret var. İnşallah hep beraber bu yarayı saracağız. Bu yarayı saracak gücümüz de, kudretimiz de, kuvvetimiz de var. Bu yarayı saracak aziz milletimizin feraseti de var, kadir şinaslığı da var, merhameti de var, aklı da var Allah'ın izniyle. Gerçekten asrın felaketi. Büyük bir felaket yaşadı Türkiye. Yani belki karada görürken beş altı yüz yıldır, yedi yüz yıldır görürken görünmeyen bir felaket yaşıyor ülke. Ama bu felaketlerde hep beraber devletimiz, aziz milletimizle beraber saracağız. Sarmaya da gücümüz yeter, kudretimiz yeter. Ben burada
Siz daha kaç gün buradasınız peki?
depremin ilk olduğu andan itibaren işte bugün kaçıncı gün? yirmi birinci mi? İşte takvimler yirmi birinci gün, yirmi bir gündür buradayız biz. Elbistanlı hemşerilerimizin bir nebze olsun acısını paylaşmak için, bir nebze olsun onlara katkı sağlamak için ilk günden itibaren buradayız, burada olmaya çalışıyoruz. Ee, var gücümüze de sahada olup
Bu, bu süreçte unutamadığınız bir şey oldu mu? Bir an oldu mu? Ne yaşadınız?
şöyle ilk gece, ilk, ilk gece iki tane genç kardeşimizin e, enkazdan kurtarılmasına biz de vesile olduk, biz de katkı sağladık.
En çok duygulandığınız an ne, ne zamandı?
Tabii unutamadığımız anlardan bir tane en başında o geliyor. Çünkü bir kardeşim, genç bir kardeş, genç bir kız kardeşimiz, genç bir erkek kardeşimize e, ulaştık. Tabii yaşlı bir amcamızın e, ben şarj aletimi almak için girdim deyip enkazda kalıp tekrar onun kurtarılması. Bu tür olaylar, yani şöyle, burada şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten hem devlet hem millet birbirinin eksikliğini, eksikliğini tamamlayarak büyük bir koordinasyon sağlandı. Yani burada e, yani gerçekten merhamet, vicdan, e, bu tür duyguların en üst seviyeye çıktığı ve yani insan olma olgusunun en üst seviyeye çıktığı zamanlar bu zamanlar. Burada bir kez daha aciz olduğumuzu, bir kez daha kul olduğumuzu, Rabbimin ne kadar büyük olduğunu ama ne kadar büyük mucizelere de vesile olduğunu görmüş olduk. Ama tekrar ben aziz milletimize şükranlarımı sunuyorum. Devlet büyüklerimize gerçekten takdirlerimizi ve minnettarlıklarımızı sunuyoruz. İlk günden itibaren koordineli bir şekilde hızlıca yaralar sarılıyor.
Burada neye ihtiyaç var şu anda?
Yani vatandaşlar, çünkü ben de görüyorum, herkes el birliğiyle bir şeyler yapmak istiyor. Ne yapmalarını beklersiniz? Ne, nasıl, ne göndersinler?
Tabii biz özellikle şunu istiyoruz.
Neye ihtiyaç var?
Hem e, bulundukları illerdeki AFAD ve valiliklerimizle hem de bölgedeki e, AFAD veya koordinasyon merkezleri irtibat olunursa esas ihtiyaçlar karşılanabilir. Tabii esas tabii Allah razı olsun milletimiz ilk günden itibaren e, varını yoğunu her şeyini gönderdi.
Evinde olan şeyleri, imkanları.
Allah'a hamdolsun gerçekten şu anda e, bütün ihtiyaçlar karşılandı, karşılanıyor. Ama dediğim gibi yani milletimiz bu konuda e, gönlünden kopanı veriyor. Ama benim tek isteğim, tek arzum hem e, yereldeki valiliklerle, AFAD'la hem de bölgedeki o afetzede deprem olan bölgelerdeki AFAD'la koordine olup da ihtiyaca binaen e, gönderilirse çok mutlu oluruz. Ama dediğim gibi hem devletimiz hem de milletimiz bütün ihtiyaçları karşılandı. Tek tek köy köy gezdik, mahalle mahalle gezdik, sokak sokak gezdik. Allah'a hamdolsun burada gerçekten büyük ihtiyaç karşılandı. Ve şu hakkı da yerine getirmek istiyorum. Bütün Türkiye, bütün depremzede vatandaşlarımız veya bütün afet yerlerindekiler mutlak öyledir ama ben Elbistan özelinde burada bulunduğum için bir şey söylemek istiyorum. Yani depremin olduğu ilk andan itibaren gerçekten e, bu devlete sahip çıkma, devletin büyüklüğüne saygı gösterme, onun kudretine muhabbet duyma, aziz milletimize olan minnettarlıkları. Yani büyük bir felaket yaşamışsınız ama hala devletinize böyle kararlılıkla dört elle sarılıyorsunuz. Hala milletinizin böyle umudunu yeşertmesiyle ilgili büyük çaba sarf ediyorsunuz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Elbistanlı hemşerilerimiz gerçekten inançlı, ihlaslı, samimi, devletine, milletine bağlı ve gerçekten de yani bu zor günlerde bile dört elle devletine sarıldı. Dört elle aziz milletimizin kadir şinasına minnettarlıklarını, şükranlıklarını sundular. Her gittiğimiz yerde e, şükrettiler, sabrettiler ve e, asla bir isyan, asla böyle bir feryat figatta bulunmadılar. Bu da çok kıymetli. Anadolu irfanının ne kadar öne çıktığını, Anadolu irfanının ne kadar büyük olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Ben Elbistanlı hemşerilerimize gerçekten minnettarım. Onların kadir şinas gönüllerine, onların sabırlarına, şükürlerine minnettarım.
Çok